Part 2'ye hoş geldiniz. Part 1'i az önce çektim ve şimdi Part 2'yi çekmek istedim. Yarın Part 3 ile Part 4 de gelebilir ya da bugün gelir. Neyse. Kanka uyuyalım mı? Tamam uyuyalım. Zaten sabah olmak üzere. Annemler merak edecek ya. Kanka sen demiyor musun? Annemler o benim annem diye değil. Ne? Onlar benim artık annem değil diyeyim. Demiyor musun? Diyorum da biraz da seviyorum ya. Ben de öyle kanka. Ya beni yani kardeşlerim daha çok seviyorlar abimi. Benim de aynı şekil. Ben o yüzden sinirleniyorum. Tamam neyse yarın sabah düzenleriz çantaları. Peki ya düzenleriz. Neler getirdin? Bayağı şey getirdim yani. Evi getirmiş olabilirim. Oha. Evet. Pijamaları giyek mi seninkinden? Giyelim hadi. Ay, kanka nasıl olmuşum? Kanka sen çıplak ayakla mı uyuyorsun? Evet kanka ya, çorapla uyuyunca çok kötü oluyor. Ben de. Senin terliğin var ama. Ben terlikle uyumayı daha çok tercih ediyorum. Tamam. Tamam canım hadi uyuyalım. Tamam. Alarm kur da. Ben bu arada telefonumu unuttum. Dur bir bakayım yanında mı diye. Tamam bak. Aa senin çantana koymuştum doğru. Tamam sabah bakarız ya, şimdi bakmıyorum tamam. Tamam kanka hadi uyuyalım. Sen hangi katta uyuyacaksın? Ben üst katta uyuyayım kanka. Tamam ben rahat. İyi geceler. Sana da. Ay ne oluyor ya? Bu ses ne ki? Ay bu ses ne böyle ya? Bilmiyorum kanka. Kanka bu ses ne ya? Bilmem, yeni komşular gelmiştir. Hani o yaşlı kadın, yaşlı adam işte yerlerini o satıyordu ya eve. Ha, onlar mı aldı ki? Kim aldı ki acaba? İnşallah kızdır ya. Oğlum sen de kız deyip deyip duruyorsun lan. Lan bayağı erkek arkadaşın var. Hem kız diyorsun. Kız arkadaşın var. Allah kolaylık versin kızlara. Kanka öyle deme lan. Tamam neyse hadi uyuyalım ya. Şöyle sabah görüşürüz. Tamam peki. Evde yiyecek yok lan. Bilmiyorum ne yapacağız oğlum ya. Tamam görüşürüz. Görüşürüz niye diyorum ben arkadaşlar. İyi geceler sonra.
Of ya. Tuvalete gideyim bari. Ya bir de bu ışık gözüme vuruyor ya. Kapatayım bari. Ya Ece. Ne oldu ya? Sana uyumuyor ya. Ya Ece ben ışık olmadan uyuyamam. Ne alaka Yaren ya? Hadi uyu yat. Ece. Ben orada uyumam. Uf, ben de öyle uyuyamam o zaman. O zaman ben yukarı geçeyim. Hayır. O zaman sus. Hadi iyi geceler. Hiç iyi geceler. Ay ne ya? Ellerimi yıkayayım. Çalışsana musluk. Ben diş macunumu evden almayı unuttum ya. Of. Neyse uyuyayım. Ve sabah oluyor arkadaşlar. 5 kere falan çalar zil. Ne çalıyor ya? Sabah sabah. Kanka durdur şunu. Uykum var. Saat kaç bir bakayım. Yemek hazırlarız. Oha kanka saat 9. Ne? Saat 9 mu gerçekten? Şaka. Gel kendin bak o zaman. Cidden 9'muş ya. Niye çalıyor hala bu ya? Bilmiyorum, durdursana. Üstümüzü çıkaralım mı? Çıkaralım. Bayağı işimiz var ya. Niye? Eşyaları dizeceğiz. Makyaj malzemeleri dizeceğiz. Oho! Bitmez bu akşama kadar. Bence de. Hadi o zaman başlayalım. Tamam başlayalım. Ben kahvaltıyı hazırlayabilir miyim? Yaren kaçmak yok. Tamam peki hazırla, ondan kurtulmuş oldum. Tamam hazırlayayım ben. Bu ne ya? Çok az şeyler var. Ay, elimi yıkayayım. Hiç böyle beğenmiyorum. Bu pis. Tabak var mı? Ay yandı yandı. Ay benim elim yandı. Ah, koydum be.
Bir dakika. Bir tane daha yapayım. Elim çok yağlandı ya. Bari üstümü çıkarayım. Neyse üstümü çıkarmadım ya. İyi oldu. Ay yanıyor. Ha, tamam. Meyve suyu falan yok mu ya? Neyse bugünlük de suyla idare edeceğiz. Markete çıkarım ya bugün ben. Ece kahvaltı hazır. Oha ne ara hazırladın ya? Ben daha dizemedim bile. Hazırladım işte, hadi gel sonra dizeriz birlikte. Tamam. Kanka. Yani Yare. Ay Ecem. Efendim yani. Ya hani komşumuz varmış ya, öyle dedi ya. Ev sahibi. Evet. Tanışalım mı bugün? Tamam peki. Tanışırız, hadi yemeğimizi yiyelim. Tamam. Her şey kalmadı. Ben bugün alışverişe çıkarım. Tamam, bu kadar mı şey kaldı? Evet. Buzdolabını niye kapatmıyorsun? Kapatayım. Ha? Tamam ya. Hadi ben bitiririm, sen de bitir. Tamam. Bulaşıkları yıkar mısın? Tamam yıkarım hemen. Hemen yıkayayım. Çık çık çık. Tamam. Tamam hadi gel. Tamam hadi gidelim. Sabah olmuş ya. Üstümü çıkarayım da kahvaltı hazırlayayım. Ya da ilk kahvaltı hazırlayayım. Neler varmış? Bakalım bakalım. Bir tane ekmek. Bir tane daha ekmek. Arkadaşlar bu arada bunun adı Berk. Bunun adı da ne olsa Emre bu. Tamam. Yeşil zeytinlerimizi koyalım. Yeşil zeytin çok seviyorum ya.
Bunlar sabah sabah yenilmez. Tavayı da çıkartayım da et kızartayım. Emre et yemiyor ama. Neyse bir sorayım yer mi diye. Emre, Emre. Ne oldu? Et yer misin kahvaltıda? Yerim. Tamam, neyse yermiş. Tavamızı çıkartalım. Ocağa koyalım. Niye çıkmıyor? Çıktı. Koyalım. Ve pişsin. Tamam, çok zaten Emre çok kızarmış. Eti çok sevmez. Ben şöyle yapalım. Bunu da pişirelim. Meyve suyum yok mu ya? Balığı da akşama pişiririz. Meyve suyu da yokmuş. Suyla devam edeceğiz. Çok kızardı benimki ya. Neyse. Ay, ekmeği koymadık. Suyumuzu da koyalım. Şık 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 aç. Aç. Şık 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 şık. Dolmuyor. Arkadaşlar niye dolmuyor? Dol. Bir dakika. Arkadaşlar yeni bir ocak geliştirdim. Kusura bakmayın çünkü o kesinlikle bir şey olmadı. Emre'yi çağırayım. Emre, Emre. Ne oldu ya? Of, ikinci kaldırışı. Gel kahvaltı hazırım. Ne çabuk yaptın ya. Hangisi benim? Bu senin. Tamam. Arkadaşlar sizce böyle mi çevireyim bunu? Arkadaşlar böyle çevirip geldim çünkü orada yemek yemiyorlardı. Neyse. Oha kanka çok acıkmışsın. Çok güzel yapmışsın lan. Sen et yemezdin. Çok beğendim ama eti. Tamam. Doyduk mu? Doyduk. Suları da için. Tamam.
Hadi üstümüzü çıkaralım. Peki. Sonra yeni kızlarla tanışalım mı? Yok kanka, sonra tanışırız ya. Salak mısın? Ben de sonra diyorum ya. Tamam, şimdi ev şeyleri yapıyorlardır. Düzenliyorlar. Bence de. Bu benim köşem. İki köşem. Bu da senin köşen. Bu da benim köşem. Hadi ben. Ay. Nasıl oldum? Çok iyiyim. Sen hangisi? Ben hangisini giyeyim? Şunu giyeyim. Bunu mu? Bu kötü ya oldu ya. Bir bakayım dur. Bir tane daha giyeyim. Ya bu güzel. Bu mu? Evet. Tamam bak, kızların yanına güzel olacağım. Tamam hadi. Ben biraz televizyon izleyelim ya. Çok sıkılacağım. Kanka hadi üstümüzü çıkaralım ya. Yan taraftaki komşular falan gelir. Tamam hadi. Ama ilk düzenleyelim ya. Böyle olmaz. Tamam. İlk buradan başlayalım. Kanka çüş, bu kadar eşyayı ne yapacağız? Bilmiyorum, aldım işte hepsini. Anneler merak etti mi ki? Merak etmezler. O abim merak ederler sadece. Benim de aynı ya. Kanka o zaman ben seçeyim kendimkisini. Sen de kendimkisini bak, ben altı alayım. Ben de üstü. Tamam. Bu benim, bu benim. Tamam. Bu benim. Şu. Bir dakika ya. Çok eşyam var. Bu da benim. Kanka bu benim olsun. Peki. Kanka gerçekten de durmayacak yani. Zaten burada ya bu evde artık birlikte yaşarız. İstediğini kullan. Tamamdır, teşekkürler. Bu benim. Arkadaşlar şöyle düşünün. Üst taraf Yaren'in, alt taraf şeyin. Neydi? Ece'nin. Bu da benim. Ay, niye giydim ben bunu ya? Bu da benim. Ben niye giyiyorum abi? Benim. Benim. Kanka bu benim olsun. Bu benim olsun mu? Tamam olsun. Bu benim olmasın. Benim de. O zaman onlara veririz. Bir deneyeyim mi? Güzel oldu ya. Bu benim olsun. Tamam peki, sen istediğin gibi davran. Ben dinleyebilir miyim? Tabii ki.
Bana yakışmadı çok. Tamam, ben alayım o zaman. Ben niye giyiyorum arkadaşlar? Bu benim olsun mu? Tamam, bu senin olsun. Kanka bu benim olsun. Tamam, bu da benim. Arkadaşlar ben düzenleyip geleyim çünkü yani bu uzun sürecek. Neyse. Arkadaşlar ben düzenleyip geldim ve böyle şekil oldu. Nasıl olmuş sizce, gördüğünüz gibi. Şöyle. Şöyle. Yani çok düzenleyemedim. Şu çanta yeri bayağı düzenlemek istiyorum ama zaman yeterse neyse arkadaşlar. Yarısını atmak istiyorum ve atıp geleceğim. Arkadaşlar sadece bir tane attım. Neyse. Kanka üstümüzü değiştirelim mi? Tam değiştiremedim. <clears throat> İlk ben. Nasıl oldum? Çok iyi. Sonra ben. Ben nasıl olmuşum? Süper. Neyse hadi gidelim. Nereye? Market alışverişine. Tamam gidelim. Dur. Ne oldu? Çanta alalım da orada market poşetiyle uğraşmayalım. Tamam alalım. Kim tutsun? Ben tutayım. Tamam hadi gidelim. Aa, kredi kartımı unuttuk. Aferin kızım ya. Nasıl oldum? Çok iyi. Ben nasıl oldum? Kanka çıkar ya. Çok kötü. Ben de çıkaracağım ya da. Neyse hadi. Benim kredi kartımı öderiz. Tamam. Fark etmez benim için. Telefonumu alayım bekle. Kanka ben de bunu aldım. Ben de bunu alayım ya. Tamam. Sen, ben de kredi kartımı aldım. Hadi gidelim. Bir dakika. Bu ne lan? Bu ses ne? Hadi gidelim bakalım. İnşallah, inşallah kızlardalar. Oğlum yavşama yavşama. Sen çok biliyorsun Emre. Sen çok biliyorsun Emre. Hadi kaçırmayalım. Selam. Merhaba. Merhaba. Kimsiniz? Sesinizi duyduk da geldik.
Merhaba. Merhaba canım. Canım derken bu ne samimiyet? Yok yani öylesine diyorum ben. Anladım. Şakacısın galiba. Evet şakacıyım. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar bunun adı Emre'ydi galiba. Emre ile Ecem sevgili olurlar. Yani çok beğenirler. Ne oluyor pardon? Yok bir şey. Hadi gidelim. Gidelim. Nereye? Markete. Tamamdır. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Sonra görüşürüz. Görüşürüz. Merhaba. Merhaba canım. Girsene içeri. Tamam ya. Oha lan çok güzel bir kız lan. Hangi kız? Uzun saçlı oğlum. Ben de örgülüyü çok beğendim lan. Acaba sevgili mi olsak? Tamam biz sorarız. İlk arkadaş oluruz sonra sevgili. Tamam hadi. Oturalım ya. Kanka otur otur nereye kadar ya? Ne bileyim ya. Otur işte. Ne oluyor? Ece? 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 Ne oldu? Yani ne oldu? Böyle çocuğu gördüm ve gözlerim pörtlek gibi açıldı. Yok bir şey. Peki öyle olsun. Neyse hadi gidelim. Gidelim. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buraya yani tanıdık mısınız? Ben sizi tanıyamadım ya. Yo, tanımamıza gerek mi var ki? Ben onu anlamadım. Buraya tanıdık insanlar gelir. Bu mahalleye yeni mi oturuyorsunuz? Evet, apartmanda oturuyoruz. Tamamdır. Geçebilirsiniz. Hoş geldiniz bu arada. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Şey alabilirsiniz. Poşet. Yok, bizim poşetimiz var. Evet. Peki. Kanka burada et niye böyle satılıyor? Bilmem. Neyse bakalım. Bence de poşete bakıyor. Tamam ya. Poşet alacaktım. Tabii buyurun. Ver bana çantayı. Peki.
İşte etler bayağı koyu kanka. Etleri bayağı koyu seviyoruz. Tamam. Sosis. Tavuk yer miyiz? Yok, ben tavuk sevmem. Tamam. Meyve suyu alalım. Bu nasıl açılıyor kız? Tamam. Gel. Ne oldu? Patates alalım. Tamam. Ananas. Ne oluyor lan? Marul. Bir tane daha poşet. Tamam. Bu ne ya? Gidelim ben. Aa, dur şey alalım, pizza mı? Pizza alalım dur. Taşınmıyor neyse. Pizza niye taşınmıyor şu an anlamadım. Çubuk makarna alalım. Ya, spagetti arkadaşlar. Tamam gidelim. Nasıl şey yapıyoruz? 800 lira. Bir dakika. Ne oluyor oğlum ya? Ne? 800 mü? Kanka yanında var mı? Kredi kartı geçeceğiz kanka. Tamam ben geçerim. Tamam. Şöyle buyurun. Tamam geçtim. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkürler. Rica ederiz. Rica ederiz. Hadi gidelim ya. Bu niye ötüyor? Hiç markete girmediniz mi? Girdik. Böylesini görmedik ama. <laughs> Kanka o nasıl bir gülüştü, tövbe estağfurullah. Ve gelirler arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika, çok özür dilerim. Neyse. Kanka anahtar yok. Nasıl yok? Salak mısın kanka? İçeride unuttuk. Ne? Ya kanka bana unuttum deme ya. Of. Poşetler var elimizde ya. Nasıl unuturuz? Bilmiyorum. Şu yan taraftaki arkadaşları çağıralım mı? Tamam. Ben bir kapıyı tık tıklayayım. Şuraya koy çantaları. Tamam koyayım dur.
Yani bok var. Tövbe estağfurullah arkadaşlar, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Yani dilim var mı ama bok var yani, unutuyorsun içeride. Kanka uzatmayalım istersen. Uzatalım uzatalım. Kaldık kapıda, görmüyor musun? Tamam ya. Telefonlarımız da kaldı, farkında mısın sen? Evet farkındayım. Sana soracak değilim herhalde. Ha, bana soracak değilsin aynen. Kim o ya? Gel bir bakalım. Aa, merhaba kızlar. Merhaba. Ne oldu? Yani bu poşetler ne? Markete gitmiştik ve kapıda kaldık. Niye? Anahtarınız yok mu? İçeride kaldı odam. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Çekici çağıralım benim telefonumdan. Olur, çağıralım. Tamam, bir dakika. Alo, buyurun çekici mi? Merhabalar. Merhaba. Biz kapıda kaldık da o yüzden gelebilir misiniz buraya çekici olarak? Adres verir misiniz? Adres falan verir. Tamamdır, hemen geliyoruz. Teşekkürler. Arkadaşlar dizi part çekelim. Görüşmek üzere.